Milli yiyeceklerimizden biri olan çiğ köfte, sağlık, enerji ve besin deposu olmasının yanı sıra gayet ucuz ve bol bulunur olmasıyla da en çok tercih edilen hızlı yiyeceklerden biridir. Bugün yediden yetmişe herkesin damak tadına uyan çiğ köfte gayet ucuz olmasıyla da cebimizin dostudur. Düğün ve nişan organizasyonu, davet ve yemeklerin güçlü aperitifi olan çiğ köfte, bugün üreticilerin toplu satışları sayesinde sofraları süslemektedir. Sektörün en önemli üreticisi olan Hacı Alioğlu firması, toptan çiğ köfte sipariş anlamında bunu marketlere, restoranlara, lokantalara ve her türlü organizasyonlara dağıtımını yapan firma, geniş dağıtım ağıyla dilediğiniz an yanınızdadır. Türkiye'nin her yerinde güçlü çiğ köfte bayilik ağıyla toplu siparişlerinizin teslimatını çok kısa sürede gerçekleştirmektedir.